Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? İbo! İbo! Neredesin oğlum? Ya ne oluyor be abi? İbo, ne oldu? Yok bir şey. Oğlum bize yalan dedi ama. Oğlum ben onun için yapıyorum yani. Sen madem inanmazsan sen bana emanet edemezsin be abi. Oktay, sana yalan mı yapıyorum? İbo, yapma. Kardeşim nerede? Yapma. Annem nerede? Abim nerede? Abim nerede? Annem nerede? Ablam nerede? Annem nerede? Ne diyorsun lan sen? Bak İbo. Ben diyorum ki abi. Sen hiç inanmıyorsun bana Oktay. Oktay sen bana hiç inanmıyorsun. Sen bana inanmıyorsun abi. Uzaklaşın oradan. Ama ne olursa olsun kimin umrunda bile ben yokum. Lan! Kahretsin ya. Efendim. Annemin mi bir şey mi oldu? Sıktın ama ha. Allah belanı versin be. Abi ne oldu? Yok bir şey. Sorma İbo, sorma. Ya abi, İbo. Buradan çıkmamız gerekiyor abi. Abim nerede? Annem nerede? Ablam nerede? Kardeşim nerede? Kimin umrundaydı? Sakin ol. Ne oldu?
İnsanlar zaten televizyonu başkalarının acılarını görüp
Amcam nerede? Şeytan babamı bıraktın o halde. Ne oldu? Dinin mi yoktu lan?